O da bana yeni çıktı. Bu iksir golemi de yeni çıktı. İksir golemi bu arada fena bir şeymiş de. Burayı alacaklar galiba. Alacak mısınız? Alıyorlar, aldılar. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben ana kaleye oynayacağım direkt ya. Hemen arkasından bir ok bok fırlatırsa iskeletleri yapıştıracağım. Hop, tertemiz. İkisini de kullandı enayi. Hadi bakalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün iksir golemimiz çıktı. Ama felaket bir şey. <laughs> Ben bir el attım bununla. Ondan sonra dedim ki bir alışım nasıl bir şey olduğuna baktım. Şimdi de videoya girelim kardeş. Ee, ama bayağı sağlam bir şey ya. üç iksir zaten çok şey, e, çok az iksir var. Ama ölmüyor lan. Böyle bir şey yok.
Vay orospu.
Bu yüzden demek ki ana avrat küfür ediyorlardı buna. <laughs> Golem şey, iksir golemine. Ne zaman TikTok'ta görsem altta full küfür var. Şimdi kardeş o küfürleri biz de yiyeceğiz herhalde. Hadi bakalım başlayalım şöyle. Ee, nelerimiz var? Bir de iskelet aldım. Bu dev iskelet var ya, bu da efsane. Ee, iyi oyalıyor karşı tarafı. Aa, kardeş köstebek möstebek gönderdi. Amına koyayım, buna ne oldu oğlum? Bir dur lan. Hoppala, hadi bakalım. Şimdi bu e, iksir golemini bekleyeceğim. O geldiği zaman onun arkasından bir tane de şey var. Ee, ismi aklıma gelmiyor şu anda. Silahşör gibi bir şey var ya. Böyle üçlü dörtlü ateş ediyor da aklıma gelmiyor. Neyse. Birazdan göreceksiniz arkadaşlar onu. O da bana yeni çıktı. Bu iksir golemi de yeni çıktı. İksir golemi bu arada fena bir şeymiş de. Ama biraz ee, bot kartı gibi bir şey ya. Botlar genellikle bunu kullanır herhalde. Çünkü ölmüyor amına koyayım. Baksana sadece kaleye odaklı. Hop şuraya da ok atalım. Oha amına koyayım. Bu ne oldu lan böyle?
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Kaç saniye sürdü? Bayağı az sürdü. Lan bir, bir dakika falan sürdü. Az değilmiş amına. Zaten iki dakikalık oyun. Hoppala. Hemen şöyle elimiz soğumadan bir daha gireceğiz. Lan bu fena bir şeymiş ya. Bugüne kadar niye çıkmadı bana? <laughs> Bir ender kart galiba bu, değil mi? Hoppala, işte dev burada. Dev iskelet de fena da. O kadar pek bir etkisi yok ama iyi oyalıyor karşı tarafı ya. Şuraya böyle goblin kafesi koyalım. Az buçuk işe yarıyor. Bunun arkasından normalde şu golemin arkasından şey e, iskeletler iyi gidiyor da onu deneyeceğim bir deneyeceğim. Biraz bir ilerlesin. Arkadan göndereceğim iksiri. Ay şeyi, iskeletleri. Oha amına koyayım, bu nasıl bir şey ya? Lan bu yıldırım bizdeki yıldırımla aynı mı?
Evet abi.
Bu bizdeki aynı mı Eser? Değil değil mi? Ha şuradan iksiri gönder. Ay iksir diyorum ya. Oğlum iksir golemi amına koyayım. O kadar güzel ki <laughs> ağzımdan düşmüyor. İskelet diyeceğim, iksir golemi diyorum. Ha.
Gül Batur birinci.
Şu iki X P gelsin.
Şah Batur sondan geliyor.
Ondan sonra tecavüze başlayacağım.
Gül Batur birinci.
Şunu şuraya bırakayım.
Şah Batur geliyor.
Oyalısın biraz burayı.
Oo, bu da fenaymış ha. Kara Prens. Hmm. Burayı alacaklar galiba. Alacak mısınız? Alıyorlar, aldılar. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben ana kaleye oynayacağım direkt ya. Aynen, bu da gitti. Güzel, güzel. Cehennem ejderimiz kaldı. Onlar önüne bir tane golem. Hemen arkasından bir ok bok fırlatırsa iskeletleri yapıştıracağım. Hop, tertemiz. İkisini de kullandı enayi. Hadi bakalım. Aldık, burayı aldık. Burayı aldık. Çüş oğlum, bu neydi lan? Bir tane gönderdi. Hmm, şu duvar yıkıcı enayi gibi nasıl zıplıyor amına koyayım. Ulan senin baban gelsin baban. İksir golemi salıyoruz. Ha, buydu işte, silahşör diyorum buna. Neydi lan bunun ismi, aklıma gelmiyor valla. İskelet gitsin şuradan. Hadi. Hop. Şuraya cadıyı bırakalım. İskeletlerle falan şunları belki biraz oyalar. Hemen golemi bırakıyoruz. Sol taraftan da dev geliyor da ona bir hiç müdahale etmeyeceğim. Gitsin zaten anca varır oraya. Hop. Bunlar da. Hadi bağalım. Ulan ne oldu? Ha, evrimli cehennem ejderi ister misin çocuk adam? Hop. Şunu da şuraya bırakalım. Tamam, aldık biz burayı, aldık. Aldık mı? Alamayabiliriz. Alamadık. Alamadık ama alacağız. Şunu bir daha göndereceğim. Hop, sana da iskelet. O prensi de gönderdi. İyi, güzel. Güzel. Aldık aldık aldık. Aldık. Şu cehennem ejderini de buraya atacağım. Bu deviyle prensi almaya çalışsın. Hadi. Aldık mı? Aldık. Hadi bakalım. Helal. Lan iksir golemi fenaymış. Şu parçacıklar ne işe yarıyor bilmiyorum da. Clash of Clans'ta da şey vardı bunun. Vurulunca ikiye bölünüyordu. Yine aynı şekil. Ama şu topları bilmiyorum. Yoktu orada. Bunlar da büyük ihtimalle iksir olarak canını azaltıyor karşı tarafın. Hasar veriyor. Hadi bakalım. Oğlum neymişsin lan sen böyle? İksir golemi bu arada bayağı sıkıntılıymış. Normal golem bunun yanında tırt. Yani benim de karşıma bu iksir golemi gelse ben de ana avrat küfür ederim. Adam sadece karşı kaleye odak amına koyayım. Hiçbir askere karışmıyor. Sadece kaleye vuruyor. Hop. Hadi bakalım. Bir iksir golemini gör de. <laughs> Giga altmış üç style'a senin. Ya şu yarasalar var ya, çok pislik bir şey ya. İpnelere bak amına koyayım. Nasıl can azaltıyor görüyor musun? Şunu şuraya bırakacağım, bir yarasalar gelsin. Gelin gelin gelin. Oha. Mega şövalye gönderdi. Amına koyayım. Aldılar galiba. Sol, sol kaleyi alacaklar galiba. Şuraya yine iskeletleri bırakacağım. Ne olur ne olmaz. Hadi. Mega şövalye gitti. Aldılar. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Şimdi sana tecavüz edeceğim ben. Şu iki iksir gelsin. iki x gelsin de iksirde. Hoppala. Bu bunu alsın. O zaman kadar iksirimiz toplansın. Hemen önüne golemi salayım mı? Hop.
Hadi bakalım. <laughs> Sağ taraf gitti. Lan. Hop. Hadi bakalım. Hı hı. Bu da iskelet fıçısı gönderdi. O golemler orayı alır mı ya? Ufak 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 ama iş yapıyorlar. Güzel. Burayı bitirdik. Tamam, oraya oraya alacaklar. Aldı aldı. Oraya aldı. Oraya aldı. Şimdi ana kaleye gireceğim. Oha lan, kırk dokuzda kaldı. Alamadık. <laughs> Ananı avradını. Neyse, yapacak bir şey yok. Alacağız. Orası kolay. Hop. Cadı da güzel ya. Önden yaverleri gönderiyor. Kendisi arkadan vuruyor. Yapıştır. Hadi bakalım, sen de buradan git. Oo geldi, iksir golemimiz geldi de. Şuraya mega'ya önce iskeletleri bırakacağım. Şunu bir yok etsin. Ondan sonra golemi önden salacağız cehennem ejderinin. Hop. İskelete bak amına koyayım. Cinali'ye bak nasıl koşuyor oradan. Hadi bakalım, siz de gidin. Yallah. Oo, yarasalar da iyi denk geldi. İki tanesini götürdük oradan. Geldi, evrimli geldi ya. Aslanım benim. Ya bunu da artık sevmiyorum ya. Şu cehennem ejderini artık sevmiyorum. Değiştirmek istiyorum. Hop, sol taraf gitti. Çok güzel.
Yeter yeter.
Hadi lan. Lan bir ok mok gelsin, şu sağ tarafa alsak güzel olur da. Neyse. Hadi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Aldı mı? Aldık. Muhteşem. Süper. üçte üç. İksir golemi işte böyle. <laughs> Lan bana da yeni çıktı var ya. Ben çok merak ediyordum bunu aslında. Bana da yeni çıktı. Öyle direkt denedik. Güzel oldu bence. üçte üç yaptık. Ama bir daha bunu kullanmam ya. Kupa kasarken belki kullanabilirim. Karşı tarafı tilt edeyim amına koyayım. Belki psikolojisini bozarız. Kazanamazlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.